Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Aydın Yayınları'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi için hazırlamış olduğu T Y T denemesinden strateji testinin ikincisiyle birlikte olacağız arkadaşlar. Kimyada çıkmış olan yedi tane sorunun ayrıntılı bir şekilde soru çözümlerini yapıp sizlerle paylaşacağım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve bizlere destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Sorularımızın çözümüne başlayalım. Fenin sekizinci kimyanın birinci sorusu. Yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvar kurallarına uygun, uygun olmayan bir davranıştır demiş. Birinci öncülümüzde laboratuvarda dikkat dağıtıcı hareketler yapılmamalıdır. Tabii ki arkadaşlar doğru bir öncül. Çünkü arkadaşlar dikkatiniz dağılırsa o sırada herhangi bir şekilde çevreye zarar verebilecek bir davranışta bulunabilir. İkinci öncülümüzde deneyden önce deneyle ilgili bir, mutlaka bir bilgi sahibi olunmalı ki hazırlık yapılması gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz eter, aseton gibi uçucu maddelerle açık alevden uzakta çalışılmalıdır. Arkadaşlar eter, aseton gibi maddeler uçucu olmalarının yanında arkadaşlar yanıcı organik maddelerdir. O yüzden mutlaka böyle bir şeyi alevden uzak tutmamız lazım ki çevreye zarar verebilecek bir davranışta bulunabilirsiniz. Dördüncü öncülümüze geldiğimizde derişimi fazla olan bir asiti seyreltirken asit üzerine su dökülmelidir. Bu davranış yanlış bir hareket arkadaşlar. Şundan dolayı arkadaşlar derişik bir asitin üzerine su ilave ettiğinizde oradaki artık deney tüpünde ya da balon jojede ne de seyreltme yapacaksanız orada bir ısınma meydana gelebilir arkadaşlar. O yüzden biz derişik bir asiti seyreltirken genelde şöyle yaparız. Bir deney tüpünün içerisine bir miktar saf su koyarız. Daha sonra ise üzerine yavaş yavaş asiti ilave ederek çözülmesini sağlarız. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Beşincisi arkadaşlar pipetle sıvı aktarılırken mutlaka puar kullanılması gerekiyor ki arkadaşlar orada cilde temas edecek bir davranışta bulunmayalım. Yanlış ve uygun olmayan davranışımız denizde yalnız dört diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Kimyanın ikinci fenin dokuzuncu sorusu. Bir atom elektron verdiğinde gerçekleşen değişimlerle ilgili ifadeler hangisi yanlış olur? Şimdi arkadaşlar nötr bir X atomu düşünelim. Burası X iken elektron verdiği kadar bir atom ne yapar? Artı yüklenir ve X artı iki olur. Tanecik çapı küçülür demiş. Doğru bir öncül arkadaşlar. Ben bunu derslerde öğrencilere anlatırken kilo alıp verme gibi düşünüyorum. X gibi bir atom sıfırdan artı ikiye gitmişse iki elektron vermiştir. Veren bir insanın da çapı küçülür arkadaşlar. Artı iki yüke dönüşmüştür. Elektron başına düşen çekim kuvveti artar diyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta on protonumuz var. on tane de elektronumuz olsun. Proton sayımız değişmeyeceği için arkadaşlar elektron sayımız değişiyor ve bakın böyle bir durumda elektron sayımız ne yaptı? sekize düştü.
Elektron başına düşen çekim kuvveti derken arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyimiz var. Çekirdeğin bir neyi var? Çekirdeğin çekim gücü var. Çekirdeğin çekim gücü arkadaşlar her zaman nedir? Çekim gücü sabittir. Sabit arkadaşlar. Ve siz bunu başlangıçta on elektronunuz vardı arkadaşlar. Bu toplam gücü ben ona bölerken ikinci durumda arkadaşlar bunu sekize bölüyorum. Toplam güç sekize bölündüğü için arkadaşlar burada elektron başına düşen çekim kuvveti ne yapar? Artar. Bir diğer arkadaşlar bakın burada söyledim. Çekirdeğin çekim gücü sabittir. Çünkü çekirdeğin çekim gücü arkadaşlar neye bağlı? Proton ve nötrona bağlı ve bunlar da ne yapmıyor? Değişmiyor. Çekirdek yükü artar demiş arkadaşlar. Çekirdek yükü sabittir. Çekirdek yükü dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Proton sayısı. Bakın proton sayınız hiçbir zaman için ne olmadı? Değişmedi. O yüzden Edirne öncülüm yanlış. Devam ediyorum. Kimyanın üçüncü, fenin onuncu sorusu. X, Y ve Z maddelerin normal erime ve kaynama noktaları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Oda sıcaklığında bulunan X, Y, Z maddelerin hangilerinin sıcaklığı yüz santigrat derece kadar ısıtıldığında hal değiştirir? Şimdi ben burada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Eğer bir madde erime noktasının altındaysa katıdır. Erime ile kaynama noktası arasındaysa sıvıdır. Kaynama noktasının üzerindeyse de gazdır. Şimdi bakalım oda sıcaklığından yüz santigrat dereceye çıkarıldığında hangilerinin hal değişiminde bulunduğunu söylemiş. Oda sıcaklığımız yirmi beştir. Bakın arkadaşlar yirmi beş santigrat derece bu aralıkta, yani madde sıvıdır. yüz santigrat dereceye geldiğimde yine madde bu aralıkta ve madde sıvıydı. Ne olarak kalır? Sıvı olarak kalır. Geçtim. Bakın Y'ye geldiğimde arkadaşlar yirmi beş santigrat derece otuzun altında, yani katıdır. Eğer ben bunu yüz santigrat derece ısıtıyorsam arkadaşlar kaynama noktasının üzerine çıkarım. Buradaki madde katı iken arkadaşlar buraya geldiğimde ne olur arkadaşlar? Gaz olur ve hal değiştirir. Boncuk olur. Z'ye geldiğimde ise arkadaşlar bakın yirmi beş santigrat derece burada. Madde sıvı. Buraya geldiğimde ise yüz santigrat derece yine bu aralıkta yer alır arkadaşlar. Madde sıvıydı. Yine sıvı olarak kalır. O zaman öncülüm Ceyhan olur diyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. X gibi bir atom verilmiş arkadaşlar. Yukarıda katman elektron dizilimi verilen X atomu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada X'in neyi var? on iki tane elektronu var. Proton sayısı da ne olur? on iki. Devam edelim.
Burada arkadaşlar X'in katman dağılımını yapacak olursak iki, sekiz ve iki şeklinde dizeriz. Bu ne demektir arkadaşlar? Üçüncü periyot iki A'dadır. Şimdi X'imiz normalde arkadaşlar bakın değerlik elektron sayımız son katmandaki elektron demektir. Kaç elektron var? iki. X'in nötr halinin iki tane bu şekilde noktası olur. Ama sizin atomunuz eğer X iken şu şekilde X'ten X artı ikiye dönüşürse, bakın on iki protonum on iki elektron vardı. Böyle bir durumda on iki ise on tane elektronum olur arkadaşlar. Ben o iki elektronda nereden veriyorum arkadaşlar? Değerlik elektrondan da şunu veriyorum. Ve böyle bir durumda değerlik elektronlarınız gider ve X'inizin artı ikili halinin Lewis nokta yapısı bu şekilde olur. O yüzden birinci öncülüm yanlış. Bakın arkadaşlar nötr halinin Lewis nokta yapısını çizdik. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde bileşiklerde iki elektron alarak oktetine ulaşır. Şimdi arkadaşlar bakın burada on olurken aslında iki, sekiz yani son katmanı sekize oktete tamamladı. Ama iki elektron arkadaşlar alarak değil iki elektron vererek bu işlemi yaptı. O yüzden cevabımız Adana ve yalnız ne olur? iki olur diyorsunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. on ikinci sorumuz fende kimyada beşinci sorumuz. Bir tepkime türünde arkadaşlar tüm maddelerin mol sayısının zamana bağlı değişimi aşağıda verilmiş. Buna göre grafiği verilen tepkime denklem aşağıdaki hangisi olabilir? Harflendirelim arkadaşlar. Şu şekilde X, Y ve Z gibi madde oluşturalım. Yani X artı Y reaksiyona girdi arkadaşlar. Ne oluşturdu? Z gibi bir ürün. Benim başlangıç anındaki mollerime bakayım arkadaşlar. X'ten ne var? iki mol var. Y'den ne var arkadaşlar? dört nokta sekiz, Z'den yok. Ben arkadaşlar son duruma geldiğimde son durumda X bitmiş. Y'den sıfır nokta sekiz kalmış arkadaşlar. Z'den de bakın ne oluşmuş? Artı dört oluşmuş. Benim için önemli olan harcanan ve oluşan maddelerdir. O yüzden ben bunun başına iki, bunun başına dört yazmam gerekiyor ki arkadaşlar böyle bir durum olsun. Daha sonra bunlar arasındaki bir orana bakalım arkadaşlar. Bakın iki, dört ve dört. Oran arkadaşlar bir, iki ve iki gibi bir oran vardır. O zaman ben bu oranı getirip arkadaşlar baş katsayı olarak koyuyorum. bir, iki ve iki. Yani arkadaşlar girenlerinizin baş katsayısı bir ve iki ile orantılı, ürünlerinizinki de iki ile orantılı olacak ve tek çeşit madde olacak. Bakın böyle bir durumda arkadaşlar ben zaten B ve E'yi silerim. Neden? Ürünlerimde iki tane madde var.
Bakalım. Buraya geldik arkadaşlar, bir, bir ve bir gibi bir oran var. O yüzden burası da olmaz. D'ye geldiğinizde arkadaşlar bakın burası ise bir, bir ve bir gibi bir oran var. Burası da olmaz. C'de ise arkadaşlar bakın bir, bir bölü iki, bir. İsterseniz iki ile çarpalım daha net olsun. iki karbon monoksit artı oksijen ve iki tane karbondioksit oluşmuş arkadaşlar. Bakın oran iki, bir ve iki ile orantılı. Doğru öncülüm neresi olur? Ceyhan olur diyorsunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. Kimyanın altıncı fenin on üçüncü sorusuna. Moleküler yapıdaki X, Y ve Z ve T maddelerinden X ve Y arı katı maddeymiş arkadaşlar. Z ve T demiş arı sıvılarmış arkadaşlar. Çözünme durumları birbiri içerisinde yukarıdaki tabloda verilmiş. Buna göre yargılardan hangisi yanlıştır diyor. X katısı demiş, Z ve T sıvılarıyla benzer molekül yapıya sahip. Arkadaşlar benzer molekül yapıya sahip olması demek bunların birbiri içerisinde çözünmesini ifade eder arkadaşlar. Bakalım. X'e geldiğimde hem Z'de hem T'de ne yapmış? Çözülmüş. O zaman böyle bir öncü ne diyorum arkadaşlar? Doğrudur dersiniz. Y ve Z demiş karışımı homojendir. Y ve Z arkadaşlar birbiri içinde çözünmesi lazım ki homojen olsun. Bakın çözünmüşler, homojen olmuş. Bu ifade doğru. Devam edelim. Üçüncü öncülümüzde X demiş, Y ve Z karışımdan X ve Y katıları ayrımsal kristallendirme ile ayrıştırılabilir. Ayrımsal kristallendirme bir sıvı içerisinde çözünmüş iki katını çözünürlükleri farkından yararlanarak ayrıştırmalıdır. Şimdi bakalım arkadaşlar öncelikle burada maddelerimizin birbiri içerisindeki çözünürlük durumuna. Burası önemli. Şimdi burada X arkadaşlar, X ve Y katıları Z sıvısında ne yapmış? Bakın ikisi de çözünmüş. X'te çözünüyorsa arkadaşlar şöyle olur. Birisi endotermik olan X, diğeri şu şekilde arkadaşlar egzotermik olan bir Y de olabilir arkadaşlar. Ya da şöyle birisi endotermik olan X, diğeri ise şöyle endotermik olan bir Y olabilir ve ayrıştırılabilir belki arkadaşlar. Kesin bir yargı söylemiş olabilir. Devam edelim dördüncü öncülümüze. Diyor ki X ve Z karışımı basit damıtma yöntemiyle ayrıştırılabilir. Basit damıtma nedir arkadaşlar? Bir sıvı içerisinde çözülmüş katı. Şimdi ben bakıyorum arkadaşlar X ve Z birbiri içerisinde çözülmüş. Basit damıtma aslında ayrımsal damıtma düzeneğiyle aynı arkadaşlar. Şöyle bir neyimiz var arkadaşlar? Bir kabımız ve bir fraksiyon kolonumuz var. Arkadaşlar biz buraya getirip ne yapıyorduk? Buraya bir katı artı sıvıyı koyarsınız, ısıtırsınız arkadaşlar. Daha sonra buradan sıvıyı toplarken katı burada kalır. Bir sıvı içerisinde çözülmüş katı olabilir mi? Olabilir.
Devam edelim beşinci öncülümüze. X, Y ve T karışımından X demiş süzme yöntemiyle ayrıştırılır. Daha sonra ise basit damıtma ile Y katısı ayrıştırılır. Şimdi arkadaşlar burada X'i süzme ile ayrıştırabildiğimiz için arkadaşlar bu ne yapmayacak? Çözünmemesi gerekir arkadaşlar. Çözünmemesi gerekir. Bakalım. Şimdi X demiş arkadaşlar, bir de Y. Bakıyorum X ve Y'den arkadaşlar. X geldiğimde ben burada T'de ne yapmış? Çözünmüş. E çözünüyorsa arkadaşlar siz ne yapamazsınız? Bunu süzme yöntemiyle ayrıştıramazsınız. Yanlış öncülümüz beş yani Edirne olur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Fen'in on dördüncü kimyanın son sorusu. Aşağıdaki kapta bulunan X üzerine nitrik asit su çözeltisi eklendiğinde açığa çıkan gazın oda koşullarında pH'si yediden küçüktür. Yani neymiş arkadaşlar? Asit demek istiyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım. X yarı soy metal ise kullanılan asit seyrektir. Şimdi arkadaşlar eğer siz burada nitrik asitin seyrek olanını eğer bir yarı soy metal için kullanırsanız N O gazı çıkar. N O gazı ise nötrdür arkadaşlar. Bunun hakkında da bilgi vereyim. Şöyle ki bir yerde ametal var. Yanında eğer oksijen varsa iki durum vardır. C O, N O, N iki O gibi ise yani ametalle oksijen sayısı eşit ya da ametal sayısı oksijene göre daha fazlaysa bunlar nedir arkadaşlar? Nötr oksitlerdir. Eğer şöyle bir durum varsa C O iki, S O üç, N iki O beş gibi maddeler varsa yani oksijen sayısı ametale göre daha fazlaysa bu da asidiktir arkadaşlar. Daha doğrusu asidik oksittir. Arkadaşlar seyreltik nitrik asit çıktığında N O koyduğunuzda N O çıkar ve bu nötrdür. Olmaz. Geldik arkadaşlar ikinci öncümüze. X katısı kalsiyum karbonat olabilir. Olabilir arkadaşlar. Burada da şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Bir yerde bir A ve iki A'nın metallerinin arkadaşlar karbonatlı ya da bikarbonatlı bir yapısı varsa bunlar asitle tepkimeye girdiğinde tuz artı su artı ne çıkar arkadaşlar? Karbondioksit gazı çıkar. Ki bakın arkadaşlar karbondioksit oksijence zengin olduğu için asidik oksittir. Şimdi arkadaşlar bu ifademiz doğru olduktan sonra üçüncü ifademiz de doğru. Açığa çıkan gaz N O iki olabilir. Arkadaşlar burada eğer siz getirip de nitrik asitin derişik olanını koyar ve buradaki eğer X'iniz de eğer yarı soy bir madde ise buradan N O iki gazı çıkar. O da nedir? Seyreltik bir şey derişik bir sülf, e, nitrik asitle asidik bir madde elde etmiş olursunuz. Doğru öncülünüz Ceyhan iki ve üç olur.
Arkadaşlar videolarımızın burada sonuna geldik. Sizlere mümkün olduğu kadar sadece soruları çözmeyip sorular hakkında analiz yapabilmeniz için soruları ayrıntılı bir şekilde çözerek küçük konu anlatımları yaparak soruları çözmeye çalıştım. Videolarımızı seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizlere destekler veriyorsunuz. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.